Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şifreli dosya nasıl yapılır onu gösteriyorum da. Oğlum bu ne lan? İnternete bakın. İlk önce böyle bir uygulamanız olması lazım. İlk önce Play Store'a girin. Ondan sonra arat. Şöyle. Şöyle yazıyoruz. Aratıyoruz ve sizde bu uygulaması olması lazım. Açıyoruz. Ve bu uygulama çok en iyi bir işletim şey falan neydi? Dosya yöneticisi. Root'lara bile erişebiliyor gördüğünüz gibi. Ama bizim konumuz şu an o değil. Dosya şifrelemek. İlk önce bir tane dosya bulun. Mesela buraya yokmuş. Evet. A P K var mı? A P K hiç yüklemem ben. Ama şu an hiç alaka yok. Hiç. Ya da bir ses dosyalarına falan basalım. Mesela Arcade Funk M P üç. Sıkıştır diyoruz. Arşiv biçimi sizde zip diye gözükecek. Bu, bu zip dosyası en çok bilinen şeylerden. Sıkıştırma biçimi. Burada yedi Z yapıyoruz. Ondan sonra girdiğiniz şifreyi burada girin. Mesela ben şöyle Arcade Funk diye gireyim lan. Lan dur, yapmayı unuttum. Şimdi sıkıştır yedi Z. Şimdi oldu mu ya? Lan yanlış yaptım herhalde. Tamam. Bazı böyle şeyler olabilir. Neyse git. Sıkıştıralım. Yine şöyle Arcade Funk yazalım. Şöyle. Sıkıştırma biçimi sizde hızlı olacak.
Ondan sonra parçaları böl falan gerek yok onlara. Tamam diyoruz. Ve evet oldu. Giriyoruz, görüntüle diyoruz. Şimdi burada bir sorun, bir şey yok. Değil mi? Ama aç diyoruz, şifre gerekli diyor. Yazdığım şifreyi yazıyorum. Şöyle. Tamam diyoruz. Ve evet. Ve videomuz bitmiştir. Bye bye.